Günaydınlar.
Günaydın hocam.
Şimdi siz bizim yaklaşık olarak 3 yıl aşkın süredir horlama protezini kullanıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle protezle alakalı değerlendirmenizi soracağız. Bize tedavi başlamadan önce, yani 2008'den önce ne gibi sıkıntılarınız vardı, neler yaşıyordunuz? Önce bunları bir anlatabilir misiniz?
Ondan önce sürekli ben kalp rahatsızlığı yaşıyordum. Ve anji oldum. Bu horlamaya bağlı olduğu için benim nefes almamda zorluk çektiğimden dolayı kalp zorlama yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç sefer anji olmama sebep oldu.
Hı hı.
Sabahları kalktığım zaman dayak yemiş gibiydim.
Hı hı.
Yani uyumamışım, sabaha kadar çalışmış bir vaziyette, baş ağrısıyla, yorgunlukla ve buna akabinde bir kaza atlattım bu uykusuzluk yüzünden.
Hı hı.
Araç kullanıyorum sürekli ben. Bir kaza atlattım. Artık daha bu dayanılmaz hale geldi. Dent grubu tanıyana kadar, tanıdıktan sonra bu protez benim hayatımı değiştirdi.
Peki ne gibi tedavilere başvurdunuz? Bu horlama protezi yapmadan önce ne gibi tedavilere başvurdunuz?
O hava cihazı verdiler bana.
CPAP maskesi.
Evet, ondan verdiler ama bunu da ağır ve taşıyamıyorsun. Yani maske çıkıyor ağzından, sağa sola döndüğün zaman sana rahatsızlık veriyor. Bir türlü şey yapamadım ben, randıman alamadım yani.
Peki sonra biz protezi size yaptık. Neler değişti hayatınızda?
Evet. Her şey değişti. Bakış açım değişti. Yani günde 2 saat dahi uyusam 10 saat uyumaya bedel. Yani uykunun ne olduğunu anladım. Tadına vardım yani. Uyumak neymiş onu öğrendim. Ben tabii ki eşim sürekli tetikteydi yani korkuyordu.
Tıkanmalarınız, horlamalarınız nasıl oldu?
Nefesim gidiyordu sürekli benim. Bir başkası aynı odada yatamıyordum mesela seyahatlerde iş arkadaşımla falan kaldığımız zaman kalamıyordum. Utanıyordum çünkü.
Evet.
Hatta bir seferinde inanın yandaki odadaki insan geldi kapıyı dövdü gecenin bir yarısı. Abi yatamıyoruz lütfen müsaade et uyuyalım siz ondan sonra uyuyun diye şikayette de bulunan olmuştur.
Hı hı. Anladım.
Yani ben horlamıyordum, kükrüyordum.
Anladım. Ama şu an her şey yolunda.
Çok şükür Allah sizden razı olsun ki yani böyle bir tedavi bize uyguladınız.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gerçekten herkese öneririm yani bu çekilecek bir hastalık değil.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere.
Rica ederim hocam.
Sağ olun.
Tabii ki saygılar, hürmetler hocam.
Sağ olun. İyi günler. Sağ olun.